Badem. Badem. Oğluşum. Yakışıklı çocuk. Hanimiş benim koca toşum paşam. Ayaklara neye bak, keyfe bak, keyfe. Yatışa bak, yatışa. Oğlum. Badem. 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 Hanimiş benim oğluşum. Hanimiş benim yakışıklı çocuğum. Şurada bak. Bakıyor. Çok tatlı bu çocuk ya. Çok sevimli gelmeye başladı bu bana. <laughs> Oy tipe bak, asalete bak, asalete. Bacakların neyin duruşuna bak. Bacak bacak üstüne yatmış da yatar.
Soma bak, soma bak.
Somağına bak, somağına, babası somak diyor buruna. O nasıl bir somak öyle badem?
Soma bak.
Çok asabi benim oğlum. Çok dalı veriyor hemen. Bakışa bak, bakışa, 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 bak, bakışa, bakışa. Oy bakışa bak, bakışa, bakışa, bakışa. Uyuyacak mı badem? Uyuyacak mı oğlum? Kalk git diyor, başımdan git diyor. Tamam uyu hadi, tamam uyu hadi, ellemiyorum hadi. Sığmıyor oraya, sığmıyor. Ondan ayakları bile geri çekiyor oradan. Burada yatmayı seviyor.
Azıcık geri çeksene kızım. Şöyle rahatlaşsın azıcık ya.
Ha, ha, rahatlaştı bak çekince.
<laughs> Azıcık da bu yandan çeksene.
Koca sıpa seni, koca sıpa seni. Bakışa bak, bakışa, bakışa. Sahiplendirirsek ne hatıra kalsın şöyle. Değil mi oğluş? Bir metre var, bir metre. Şuna bakın. Kanepenin yarısını kaplıyor vallahi. Altı aylık çocuk kadar var rahat. Badem. Uyunacak. Badem. Badem. Görüyor musun? Uyuyla nasıl cevap veriyor? Badem. Uyuyacaksın mı oğlum?
Uyuyor ya. Niye?
Ha. İşine gelmeyince cevap vermiyor. Tanımamazlıktan bilmez.
Sağ yandan video çeksen mesela kapıdan geçecek böyle böyle kapat ol.
Badem. Aklı da dışarıda. Gidecek hemen.
Ya kızım, kızım, kızım.
Badem yeni misafirimiz arkadaşlar. dört beş gündür bizde. Bir gidiyor, bir gece gelmiyor ve bir geliyor, bir gece evde kalıyor. İki gün gidiyor, gelmiyor. Nereye gidiyor, ne yapıyor bilmiyoruz. <laughs> Bugün evde yatmaya karar vermiş paşamız. Geldi kanepemize, burada böyle yatıyor. Burada yatmayı seviyor böyle. <laughs> Badem. Badem. Badem deyince kuyruğunu sallıyor. İsmine duyarlı yani. Badem. Badem. Uyuyacak mı? Bu da şirin kosu. Bu da benim balım. Bu da benim balım. Şirin. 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 Sahiplendireyim mi kız sizi? Vereyim de kurtulayım mı kız sizden? Badem. Oğlum. Oğluşum.
Konuşuyor. Ne ben diyor.
Alıştı galiba, alıştı. Badem. Badem.
Yapma değil mi? Ay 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 ay.
Çocuk. Badem. Danazor. Gel.
Gel gel veriyor. <laughs> Kızdı.
Ana, öbür kediler duyunca kaçık vallahi. Sonradan geldin hele.
Aa, sen ne oldu şu?
Hmm. Muşmula suratlı seni. Şşt.
Ne oldu kız?
Ne oğlum? Dışarı mı gitmek istiyorsun? Badem. Ne istiyorsun? Çıkacaksın mı dışarı? Geliyor, karnını doyuruyor, tuvaletini yapıyor. Ondan sonra geri kapıyı açın, ben gideceğim diyor. Nereye gideceksin oğlum? İsmail bir takip etsene bunu, dışarı çıkacaksın. Nereye gidiyor?
Ya bakacağım çıkıyor işte.
Çıkacaksın mı oğlum? Dışarı mı çıkacaksın? He. Açalım mı kapıyı?
Hadi çık bakalım. Hadi çık. Çık hadi.